Merhabalar. Bu çalışmamızda dirsek çalışmasına destek amacıyla sinevali çalışmasına başladık. Çekiç yumruk uyguladık. Pençe uyguladık. Bunlar hep trampinge geçebilmek içindi. Tramping ne demektir? Tramping tuzaklama, rakibi yakalama ve rakipten gelen atağı tutuşa çevirerek yönlendirebilme çalışmalarıdır. Dirsek çalışması yakın olduğu için tramping uygulama durumunda olduğumuz diz dirsek tramping çalışması bu mesafede bu mesafede uygulanması gerekiyor. Buradan tutuşa geçeceğiz, dumoğa geçeceğiz. E, cisim olduğunda silahsızlandırmaya geçeceğiz. Bu mesafe bizim için e, rakibin çok yakınında olduğumuz mesafedir. E, dirsek çalışmamıza destek olan çalışmalarımızı tekrar edelim. İlk önce elimizi bir ısındıralım. elli, elli sol ısındırdık. Üst sinevali yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bunu pençeyle yapalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Çekiç yumruk yapalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. <clears throat> Dirsek çalışması. Dirsek, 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 dirsek. Dirseklerimizle çalıştık elli kere. Sağ dirseğiyle geliyor rakip. Bu taraftan geliyor bana. Sağ dirseğiyle. Sağ dirseğiyle daha önce demiş olduğum gibi dirseğini aşarsa hamledir. Aşamazsa engeldir. Blok eskrima sisteminde, kali eskrima sisteminde blok kullanılmaz. Karşı bir atak vardır. Atak atakla çarpışırsa blok gibi olur. Ama asıl hedefim kişiye ataktır. bir, iki, üç. Dirsek geldi, sağ dirsek. Sağ dirseğe geldi bu taraftan. Sağ dirseğini pençe ile şu bölgeye, avucun içinden bura herhangi bir yerine gelebilir. Nokta nokta ayarlama, ayarlayamayız ama bu şekilde bana dirsek geliyor ve durdurdum. Aşabilirsem gitmişimdir. İkincisi, aşamadığım vakitte dirseğin arkasından Gönderip üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Dirseğim e, ilk atağımda ayağım istemsiz olarak güç uygulansın diye sol ayağım da öne geldi de dikkat ederseniz. Yani bu istem dışı yapılan bir şey. Şundan şu daha güçlü bir atak. Aynı ayağım ve aynı elimin olması. üç, bir. Dirsekten yönlendirdim hasmı. Dirseğin arkasından yönlendirdim ve vuruşumu gerçekleştirdim. bir, iki, üç. Şimdi buradan e, tekme, e, tekmemizi de kullanalım. Tekmemizde ilk tekmemiz ön tekme. bir, iki, üç. Ön tekmemizi de koyduk. bir, iki, üç. Ön tekmemizi de koyduk. bir, iki, üç. Ön tekmemizi de koyduk. elli kadar bunu yapalım. Sol dirseğiyle geliyor buradan. Bu tarafından. Pençe. Vurmuşsa vurmuştur, vuramamışsa engellemiştir dirseğin bana gelişini. Dirseğinin kökünden yönlendirerek üzerine bir hamle. Üçüncü. Üç. Ön tekme. Ön tekmemi de diz civarına koyuyorum. Bu civarlara da olabilir, diz civarı da olabilir, aşağıya da olabilir. Dediğim gibi. Ön tekmenin üç vuruş bölgesi var. Gördüğünüz gibi pençe elimle yaptığım atak tutuşa da çok elverişli. İstediği zaman tutuş ve yönlendiriş yapabilir. Şu eli, çıplak eli kullanmıyoruz. Pençe. Parmaklarım gergin. Avucumun içine güç veriyorum. Bu vuruşta da, çekişte de e, ikinci bir hamleye gerek duyulmaz. Daha güçlüdür. Daha açıcıdır. Yani kol açışlarında şundan ziyade şu daha can yakıcı. Deniyorum. Aynı düzeyde vuruyorum. İkincisi daha Nokta vuruyor ve daha itici, sinirlere o anda paralize etmesi, tutuşu bırakması, vuruş yapıyorsa düzeninin bozulması için pençeyi kullanıyoruz. Düz tokat değil, şamar değil, şunu kullanıyoruz. Sağ dirsek geliyor tekrar. Sol dirsek geliyor. Bunları karşılıklı elli defa uygulayalım. Bireysel çalışmalar tekniktir. Karşılıklı çalışmalar taktiktir. Bu şu demektir. Ya ben önce kişi ilk önce tekniğini geliştirecek. Belli bir olgunluğa geliştikten sonra bunu uygulayabilecek duruma gelecek, o teknikleri uygulayacak duruma geldikten sonra şu durumda şöyle olur, böyle olur. Onlara geleceğiz partnerli çalışmalarımızda. Ama ilk önce neyimiz lazım? Yani şudur. Güzel yazı yazmak için ilk önce el alıştırması lazım. Biz el alıştırması ve harfleri öğreniyoruz şimdi. Harflerde nedir? Tekniklerdir. Şu tarafa geçeceksin. Ön tekme. Ön tekme vurmayı bilmiyorsan benim buna e, size göstermiş olmam çok bir şey ifade etmez. Benim yapabildiğimi gösterir sadece bu. Ama sizlerin de uygulayıp, öğrenip yapabilmeniz açısından teknik altyapıyı vermek durumundayım. Taktikler daha sonraki zamanda verilebilir. Ama ilk önce temel altyapıyı oluşturmak. Daha sonrası kişinin ilgi, kabiliyet e, ve partneriyle olacak şeyler. Ama ilk önce nedir? Temel önemlidir. Temeli vermeye çalışıyorum. Temel teknikleri verip ondan sonra partnerli çalışmalara, lapa çalışmasına, e, kontrollü sparring'e gidilebilir. Bu çalışmalar yapılabilir. Teknik öğrenmek bireysel anlamda, şu günkü durumda bireysel anlamda partnerli çalışmayacağımız için teknik öğrenmek gerekir. Bu fıtratında vardır zaten. İlk önce olayın ne olduğunu ve nasıl kullanacağımızı, vücudumuzu, elimizi, ayağımızı, bunları öğrenmek daha önemlidir. Ondan sonra taktiksel çalışmalarımıza geçeceğiz. Kişi karşılıklı, iki kişi, üç kişi, onlara karşı uygulanabilecek teknikler. Bunlara geçeceğiz. Ama ilk önce temelimizi oluşturmamız. Bu da yüz elli videoya falan tekabül ediyor. Bu temel tekniklerimizi oluşturduktan sonra vücudumuzu nasıl kullanacağımızı bildikten sonra duruma göre kullanmak fikri taktiktir. Ama altyapısı teknik. Üzerine koyacağımız, bunu hangi zamanda nasıl kullanacağımız, ne şekilde kullanacağımız taktiktir.
Şınav mekikle çalışmamızı bitirelim. Diğer çalışmamızda da diğer e, dirsek saldırısına e, birini uyguladık. Beş ayak tekniğini de uygulayacağız. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.